Biz bu toplantıyı bir daha bunlar olmasın diye, bir daha Türkiye'nin darbesinin D'si gözükmesin diye, toplumun uyanık olması, diri olması, kurumlarımızın müteyakkız olması için yapmak durumundayız. FETÖ ile mücadele bir güvenlik meselesi olarak düşünülebilir. Jandarmanın, istihbaratın, askerin meselesi olarak düşünülebilir. Asla böyle değil. Tüm kurumlarımızın bu konuda hassas olması görevimiz var. bin dokuz yüz altmış yılında bu mübarek ülkenin kanlarına bir virüs sokuldu. Bir darbecilik hastalığı girdi. O günden bugüne kadar da bu darbe virüsünü atamadık maalesef. Ne zaman milli egemenlik bazı anlayışlara hizmet etmese buraya müdahale etmek, bu virüsü çoğaltıp yaymak birilerinin görevi haline geldi. Burada bin dokuz yüz kırk altı Sopalı seçimini, Demokrat Parti iktidarının sonunda aslan başbakanları, bakanları, on iki Eylül'ü, yirmi sekiz Şubat'ı, yirmi yedi Nisan'ı ve on beş Temmuz'u tabii ki saatlerce konuşabiliriz. Ama bütün bu darbelerin özetinde söyleyeceğimiz sonuç cümlesi aslında budur. Türk demokrasisi öksüz büyümüştür. Dünyanın her yerinde demokrasi hareketleri aydınlarla başlar. Ama maalesef Türkiye'mizde hep darbenin yanında aydınlar, bazen üniversiteliler, bazen elitler olmuş. Türkiye'de aydınların kolladığı, koruduğu bir milli egemenlik değil, milletin kendisinin kolladığı, koruduğu bir milli egemenlik dönemi yaşamışız. Sandık namustur lafı üniversite hocalarımızın değil, köydeki annelerimiz olmuş. Oysa Kurtuluş Savaşı'nda en zor dönemlerde bile meclis kurulurken seçim yapmış bir milletiz. Darbenin karşısında olması gereken üniversitelerimizin, aydınlarımızın birçok zaman alkışladığını da üzerine gömmüş bir milletiz. O yüzden milletimize bizim teşekkür borcumuz var. Darbe karşısındaki ayar verme süreçlerinde yaptığı katkılarından dolayı. Anadolu İrfan derler. Kıymetli bir yaklaşımdır. Ne zaman darbeciler adım atmış, milletimiz ilk fırsatta ayarı çekmiştir. altmış darbesi oluyor, altmış bir anayasası yüzde altmış bir ile geçiyor. Darbeciler dayamış silahı, bunu yapın demiş. Fakat üç ay sonra seçim oluyor. Demokrat Parti, kapatılan, başbakan idam edilen partinin devamı olan Adalet Partisi. Çok büyük farkla hükümete geliyor ve yıllarca görev yapıyor. seksen darbesinden sonra anayasada çok büyük farkla evet oyuyla geçiyor. Fakat ilk seçimde hiç darbecinin öngörmediği ama sivil iradeyi temsil eden Özal'a çok büyük bir oy verilerek o tren yoluna tekrar ayarlanmış oluyor. Bu millet hep doğru yerde durarak, demokrasiye sahip çıkarak bu anlayışa ayar vermiş, çok kıymetli anlatmış bir millet. on beş Temmuz'a kadar bu ayarı sandıkta veren bu aziz millet on beş Temmuz'da sandığı beklemeden o gece ayarı vermiştir. Cumhurbaşkanı milleti sokağa çağırmadan millet ona güvendiği için meydana çıkmıştır. Her darbe bizi en az on yıl geriye götürmüş. Ekonomik olarak, siyasi olarak, uluslararası meşruiyet olarak yıl bin dokuz yüz elli dokuz. Türkiye'deki kişi başı milli gelir beş yüz seksen beş dolar. Darbe oluyor, milli gelirimizin rakamı üç yüz altmış dolar. altmış bir yılda yüz doksan dört dolar düşüyor. yirmi sekiz Şubat dört yüz milyar dolar rakam öngörülüyor Türkiye maliyeti. Millet bunu yaşadığı için, liderine güvendiği için on beş Temmuz'da sürece el koyuyor. Türkiye'de milletin meseleye sahip çıkması çok kıymetli düşünüyorum.